Var. Suyu buz gibi. Ey yavrum be, yayla havasına bak. 20 dereceye düştü.
Şu an burası 17-18 lira abi.
Bence de öyledir.
Bu motor biraz geriden geliyor.
Motorun sıcaklığı var. Aynen.
Heh, sisi gördüysek yaylaya geldik.
Ey yavrum benim be.
Bak şurada fotoğraf çekilme yeri var.
Evet. Ay yavrum benim be. Sisleri de gördük. Yavaş yavaş soğumaya başladı. Yani birazdan büyük ihtimal giyineceğiz. Nereye? Bu videoları kesin çıkarmamız lazım. Hem sendekini hem bendekini ben de alacağım.
Bendekiler kolay. Ben onları atarım YouTube'a. Oradan izlersin, kesersin, biçersin.
İzleme alabiliyor muyum ki? Keser.